Yemeyenin malını yerler.
Bana bak. Belanı arama sabah sabah doğrarım namussuzum.
Ne kızıyorsun? Yanlış mı söylüyoruz? Malı götürdüler.
Ulan siz beni deli mi edeceksiniz? Buraya gel, buraya kaçma, kaçma gel buraya. Gel buraya. Ulan bizim dükkanı arama bir daha sen.
Lan ne yapıyorsun lan serseri? Ver şunu.
Ya baba, bunlar adamı katil ederler ya. Gelen bir şey söylüyor, giden bir şey söylüyor. Oo, bozuluyorum vallahi. Baba satalım şu dükkanı ya, gidelim buradan.
Nereye gideceğiz oğlum? Nerede buluruz böyle bir dükkanı?
Ne bileyim baba ya.
Bana bak.
Efendim baba.
Kulağıma bir şey çalındı.
Ne çalındı?
Selami de becerememiş o işi. Okutmaya götürüyorlarmış hocaya.
<laughs> Ben sana söyledim baba. Kimse yani affedersin şey demez o kızı.
Allah.
Hocam, hocam benim erkeklikten yana bir sıkıntım yok.
Biliyorum evladım, biliyorum. Bazen böyle olur. Erkeğin basireti bağlanır. Allah'ın işi elden ne gelir?
İnşallah geldiğimizi görmemişlerdir kız. Dedikoduya başladılar bile.
Ama sanki benden başka dertleri yok.
İç şunu. Allah dualarımızı kabul eylesin.
Amin hocam.
Allah tez vakitte şifa versin inşallah.
İnşallah, inşallah hocam.
Şundan sabah, öğlen, akşam 3 kaşık. Faydasını göreceksin. Fazla yeme sakın ha. Azdırır maazallah. Mucizeler Allahu Teala'nın eseridir. Bizler onun birer fani ve naciz kullarıyız evladım.
Selamun aleyküm.
Adam harbiden çok kuvvetli üfürükçüymüş hakim bey. Bir macun verdi, 40 güne kalmaz bütün tutukluğun gider dedi. Sonra da gelin çocuk için üfleyeceğim. Başladık tabii biz macunu yemeye ama affedersiniz hiçbir kıpırtı yok. Bu arada aman bağırsaklarım da bozuldu. Annem bana bunlar oğlum sana büyü yapıyorlar derdi de inanmazdı.
Yalan, vallahi kuyruklu yalan hem de. İftira ediyorlar hakim bey.
Doğrudur efendim, doğrudur. Bunlardan her türlü adilik beklenir.
Haklı davamıza gölge düşürmeye çalışıyorlar Sayın Yargıcım. Değerli medyanın da dikkatini çekerim. Suçluların son çırpınışları bunlar Sayın Yargıcım.
Otur yerine hanım.
Otur anne.
Şerefsizim. Şuradan çıkmak nasip olmasın hakim bey, hakikati konuşuyorum. Kaç kere pijamamın cebinde çörek otu, fare pisliği buldum.
Aa, ne söyleyeceğini şaşırdı artık serseri.
Sayın Yargıcım, sanık burada bir çöküntüyü sergiliyor. Yüce mahkemenizin ve çok değerli medyanın önünde. Dejenere, psikopat bir kişiliğin hezeyanları bunlar sayın.
Peki, yatağımın altındaki çaputa sarılı horoz ibiği neydi? Utanmadan adımı iktidarsıza çıkardılar hakim bey. Böyle evlilik mi olur? Komşular pusuda, anası kapıda bekliyor.
Ne söyleyeceğini şaşırdı hakim bey.
Selami. Uyansana. Uyan. Hadi uyan ne olur, anneme söz verdim, hadi kalk. Ay herkes bizden çocuk bekliyor, kalksana Selami.
Ya dur be Nazan, vallahi başım çok ağrıyor ya.
Aa, hocanın macunları da mı işe yaramadı?
Yaramadı tabii. Daha çok hasta oldum, yaramadı bu işe.
Allah kahretsin. Yeter be, yeter be. Gel buraya. Gel buraya dedim sana.
Nazan, gel buraya. Nazan, Nazan, yapma, yapma Allah aşkına. Oh, oh, oha, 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 anam anam. Oh, benim. Oh, oh anam benim.
Ay Allah kahretsin.
Oh, anam benim.
Yeter! Bıktım ulan, bıktım bu hayattan. Yeter, yeter. Atacağım kendime. Atacağım kendime.
Yapma, Allah aşkına yapma.
Bırak beni.
Dur, düşeceksin Nazan, yapma.
Bırak beni.
Yapma Nazan, kurban olayım.
Allah kahretsin, kahretsin. Allah kahretsin. Herkes
Ya herkes bir şey utanacak, yapma ya.
Ay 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 öldüreceğim kendimi.
Ay o nasıl söz kızım?
Öldüreceğim.
Allah göstermesin. Puh, sen de erkek misin?
Doğru konuş be! Zaten asabım bozuk, elinden bir kaza çıkacak ha!
Anne.
Yavrum.
Anne ağlamak istiyorum.
Ağla çocuğum ağla, açılırsın. Ay, ay bayıldı. Koş kolonyayı getir. Çabuk.
Koy. Koy.
Kızım, kızım, Nazan, Nazan yavrum, yavrum, kızım, kızım. Millete rezil olduk senin yüzünden. Kızım, kızım. Heh.
Kendine geliyor mu?
Gelemiyor. Ne yaptıysan kıza.
Bir şey yapmadım ki.